Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Ve men lem yec'alillahu lehu nura fema lehu min nur. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem İnnel kulûbe tesda'u kema yasda'ul hadid. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah. Ve kâle Ataullah el-İskenderiyyü rahmetullah aleyh keyfe yüşriku kalbun suverul ekvani muntabi'atun fi mir'atih. Sür çıkar ağyarı dilden, ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya, hane mamur olmadan. Kıymetli kardeşlerim, bir önceki sohbetimizde insanın kalbini tamir etmesi için, tenvir etmesi için yapması gereken vazife, uzlete çekilip tefekkür meydanına girmesidir demiştik. Allah Celle Celaluhu dostları gibi olamasak da Ebu Hanifeler gibi, İmam-ı Rabbani Kaddesallahu Sırrahu gibi, Şah Nakşibend Hazretleri gibi kaleminden, mürekkebinden hikmetler damlayan Ataullah İskenderi gibi olamasak da bizleri onların yolunda yürümekten ve gitmekten mahrum eylemesin. Mevlana Hazretleri buyurur ki, ey insanlar! Ehlullah'ın, Allah dostlarının, Allah aşıklarının sözleri, nasihatları, tembihleri sevenler ve inananlar için Nil'in suyu gibidir. İnanmayanlar, sevmeyenler için ise afettir, beladır, imtihandır, Nil'in kana dönüşmüş halidir. Cenab-ı Hak sevdiklerinin sözüyle ihya olmayı bizlere nasip eylesin. Bu hikmetinde Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu buyuruyor ki, keyfe yuşriku kalbun.
Kalbin cilalanmaya ihtiyacı var. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem innel kulube, insanların kalpleri tesda'u, küflenir. Kema tesda'ul hadid, demirin küflenmesi gibi insanların kalbi de gün geçtikçe kararır, gün geçtikçe küflenmeye başlar. İnsan kalbi küflenince artık nasihat duymamaya, duysa da uymamaya ve anlamamaya başlar. İnsanın kalbinin küflenmesi haramlara devam etmesi sebebiyledir. Çünkü bir insan bir haram işlese, işledikten sonra tövbe istiğfar etse o amel defterinden silinir. Affedildiği zaman o günahtan dolayı muahaze edilmez, hesaba çekilmez ama günahın kalbinde bıraktığı iz orada kalmaya devam eder. Tövbe istiğfar kalpte haramların bıraktığı izi temizlemez. Sadece amel defterinden hesaba çekilmeyecek şekilde silinmesine vesile olur buyurur büyüklerimiz. Tıpkı keennel harame narun, sanki her haram bir ateş gibidir. Ateş insanın elini vücudunu yaksa büyük bir acı hissederiz. Sonra tedavi ile beraber o acı gider ama ateşin izi ilelebet orada kalır. Onun için başka bir ameliyeye ihtiyaç vardır. Peki haramlardan yahut günahlardan gönlümüzde kalan haramın tesirleri nasıl temizlenecek? Nasıl o kirlerden, o paslardan korunacağız? İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buna işaret ediyor. İnnel kulube tasda'u kema yasda'ul hadid. Nasıl demir paslanıyorsa insanların kalpleri de paslanır. Onun pasını silmek ancak zikrullah'la, Allah'ı zikretmek, Allah'ı hatırlamakla mümkündür buyruluyor. Ataullah İskenderi kaddesallahu sırrahu bu hikmetinde keyfe yüşrikul kalbu. Nasıl kalbinizi parlatacaksınız? Nasıl kalbin üzerindeki o küfleri, o lekeleri oradan kaldıracaksınız? Şair Baki der ki, olmaz asuman iki hurşide cilvegah.
Olmaz asuman. Yani şu gördüğünüz gökyüzü bu kadar muazzam, bu kadar büyük ve geniş olmasına rağmen iki hurşide yani iki güneşe cilvegah olmaz. İki güneşin birbiriyle uğraştığı bir mekan olamaz. Yani iki güneş bir gökyüzüne sığmaz diyor. Peki iki güneş bir gökyüzüne sığmıyor. İki ay bir gökyüzüne sığmıyorsa ufacık bir kalbe acaba hem Allah'ın sevgisi hem de mahlukatın sevgisi sığar mı kardeşlerim? Mahlukatın ve dünyanın sevgisi o kalpteyken o kalbin işrakı, o kalbin güneş gibi parlaması mümkün müdür? İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu birinci ciltteki bir mektubunda der ki, insan kalbi sair azalarda olduğu gibi aynı anda tek bir şeyi sevebilir. Nasıl gözümüz bir anda bir cihete bakabiliyor? Hem sağa hem sola aynı anda bakması mümkün değil. İnsan eli aynı anda bir tarafa uzanabiliyor. Kulağımız aynı anda aynı dikkatle bir sesi dinleyebiliyor. Onlarca sesi dinleyip onlara cevap verme gücümüz yok. Tıpkı aklımız da böyle, tıpkı kalbimiz de böyledir. Aynı anda tek bir şeyle alaka kurabilir. Onun için insan Allah'ı sevebilmek için bütün her şeyle olan sevgisini koparması gerekir. Peki bidayette insan kalbi acaba ne ile meşgul? İnsan kalbi bidayette sadece ve sadece kendi nefsini sever. Nefsine sevgiyle doludur. Ama hocam ben eşimi seviyorum, ben çocuklarımı seviyorum, ben arabamı, ben evimi, ben köyümü, ben vatanımı, ben bayrağımı seviyorum diyebilirsiniz. Evet, bütün bunlara duyduğumuz sevgi nefsimize duyduğumuz sevginin neticesidir. Hanım nefsine dokunsa, nasırına bassa hemen mahkemede kendini buluyorsun. Niçin? Hani hanımı seviyordun? Nefsimizin işine yaradığı için onları seviyoruz. Nefsimizi eğlendirdiği için onlara bu muhabbetimiz var. Bir gün birisi nefsimizin aleyhine olsa, kendi annemiz de olsa, babamız da olsa sırtımızı dönüyoruz. Demek ki insan kalbi bir anda bir tek şeyi sevebiliyor. İki şeyi bir anda sevme istidadı, kabiliyeti yok. Bütün sevdiklerini de ancak ve ancak nefsinin işine yaradığı için seviyor. İşte Tarikat-ı Aliye bizi nefsimizin sevgisinden kurtarıp zikrullah vasıtasıyla Peygamber Efendimizin bize öğrettiği şeriatı tatbik etme vasıtasıyla nefsimize duyduğumuz bu bağlılıktan, bu esaretten bizi kurtarıp Allah'ın sevgisine yükseltmek ve yüceltmek için vardır.
Onun içindir. Yavaş yavaş çevremizde neyi seviyorsak nefsimiz adına seviyoruz. Hatta bidayette cenneti istiyorsak nefsimiz için, huri istiyorsak nefsimiz için, birilerine eğer hizmet ediyorsak nefsimiz için. Bir anne ne kadar da merhametli, çocuğuna gece gündüz hizmet ediyor nefsi için. Ne zamana kadar? Nefsimize duyduğumuz sevgiden kurtulup o sevgiyi Allah'a tevcih ettiğimiz andan itibaren öyle bir kıvama geliyor ki insan artık hubbullah gerçekleşiyor. Hubbullah gerçekleşince insanları da Allah istediği kadar seviyoruz. Allah'ın sev dediklerini seviyor, sevme dedikleriyle aramıza perde ve mesafe koymaya başlıyoruz. İşte gerçek sevgi budur. Zehirlenmemiş sevgi budur. Kirletilmemiş muhabbet budur. Baki kalan sevgi budur. İnsanı yaşatacak, insanı abad edecek sevgi ve ilişki şekli budur. Biz şeytanın mahlukatla ilişkisi gibi değil, ehli dünyanın dünya ile ilişkisi gibi değil. Biz mahlukatla olan ilişkimizi Allah'ın mahlukat, yani Halik'in mahlukla olan irtibatı seviyesine çıkarabilirsek o zaman kamil bir insan olur. O zaman Allah'ın nur ve tecellilerine muhatap olmaya başlarız. İşte onun için İmam Rabbani Kaddesallahu sırrahu tarikata ihtiyaç var. Onun için mürşide ihtiyaç var. Onun için zikrullah'a, murakabeye ihtiyaç var. Çünkü bunun sayesinde dünya sevgisinin kalbimizde bıraktığı izlerden kurtuluyor. Allah sevgisi insanın kalbine tecelli etmeye başlıyor. Keyfe yüşriku kalbun. Nasıl bir kalpte Allah'ın nuru parıldayabilir ki? Nasıl bu mümkün olsun? Suverul ekvan, bütün kainatın suretleri. Bütün kainatın suretleri demek, kainata duyduğumuz sevgilerin kalbimizdeki irtibatları, muntabiatun fi miratihi. Kalp aynasında dünyaya karşı, dünyanın her zerresine karşı, yemeğe içmeye karşı, arabaya gezmeye karşı olan sevgiler, muhabbetler tozuyla, kiriyle, gölgesiyle tamamen kalbimizi istila etmişken Allah'ın o kalbe tecellisi nasıl mümkün olacak buyuruyor. Necip Fazıl diyor ki, gönlüm uçmak isterken semavi ülkelere, ayağım takılıyor yerdeki gölgelere buyuruyor. İşte bizim durumumuz bu. Gönlümüz her vakit semavi ülkelere uçmak istiyor. Allah'ın mahremleri arasına girmek istiyoruz. Cenab-ı Hakk'ın lütuf tecellilerine mazhar olmak istiyoruz. Allah'ın fazlını murad ediyoruz.
Allah'tan istiyoruz. Ama Allah'tan isterken kapılarımız ona kapalı. Gönüllerimiz ona kilitli. Aynamız onun tecellilerine müsait değil. Allah'ı davet ediyoruz ama evimiz hazır değil. Gelin alacağız ama damat evini hazırlamamış. Onun için önce içerinin hazır olması gerekir. İçerisi hazır olduktan sonra davete bile gerek yoktur. Allah kendiliğinden misafirimiz olur. Keyfe yuşriku kalbun. Ey mümin, sen kalbinin Allah'ın nurlarıyla parlamasını nasıl bekleyebilirsin? Kalbine bir baksana. Ve surverul ekvan, bütün kainatın suretleri, izleri, gölgeleri muntabiatun fi mirati. Kalp aynanda hepsinin bir izi, hepsinin bir parmak izi var. Hepsinin bir kiri var. Önce al, zikrullahla bunları temizle diyor. Bu hikmet en çok İslam'ı anlatanlara lazım. En çok hocalara lazım. En çok ehli davete lazım. Ta ki Allah'ın Kur'an'ını insanlara aktarırken kirli kalbinden opak davete bir şeyler bulaştırmasın. Seneler önce hadis dersleri için Pakistan'dan buraya Tekamül Medresemize gelen bir hoca efendiye derste talebe kardeşlerimiz şöyle bir sual sordular. Dediler ki, efendim, içtihat kapısı kapalı mıdır, açık mıdır? Hepimiz bu suali daha önce tekrar tekrar duyduk. Bu suale farklı cevaplar verildiğini de biliyoruz. Bazı alimlere göre, mütekaddimine göre içtihat kapısı kapalıdır. Ama bugün bazı hoca efendiler ısrarla içtihat kapısının kapanamayacağını, açık olması gerektiğini söylerler. O hoca efendi farklı bir bakış açısıyla bugün Kur'an-ı Kerim'i anlayacak veyahut da fıkhi meselelere vakıf olabilecek bir ilim adamı yok diyerek değil. Farklı bir zaviyeden meseleye yaklaştılar. Buyurdular ki, evet, bugün doğuda yahut batıda, Türkiye'de veyahut da Pakistan'da, Hindistan'da öyle isimler var ki Daha düne kadar 50 sene önce Zahid-i Kevseri gibi insanlar, Mustafa Sabri gibi insanlar rahmetullahi aleyh insanlar mevcut. Bir okuduğunu unutmayan alimler mevcuttu. Bugün de gerçekten ömrü kitapların arasında geçmiş insanlar mevcut. İlim eksikliğinden dolayı değil, belki başka bir sebepten dolayı içtihadın olamayacağını söylüyor. Nedir o? Diyor ki, tabii ki istisnaları olabilir. Bugün ulemanın hemen hemen hiçbiri, belki ekserisi şu anda dünyada yaygın olan Batı'nın felsefesinden bir şekilde etkilenmiştir. Demokrasi söylemlerinden, insan hakları söylemlerinden veyahut da hümanizmden, İslam barışçıl bir dindir söylemlerinin kulağa hoş gelmesinden, felsefeden ve farklı izimlerden, düşünce akımlarından etkilenmiştir. Hele hele bir alim, hele hele müesses nizamın, devletin mekteplerine gitmişse, lise okumuş, üniversite okumuş, abdestsiz, gusülsüz insanların yazdığı kitapları tahsil etmişse, o insan her ne kadar İslami ilimleri de tahsil etmiş olsa da onun kafası %100 bir Müslüman aklı gibi çalışma istidadını kaybetmiştir. Buna dikkat ediniz. Eğer bir insan Batı felsefesini okumuşsa, daha İslam aklı tam yerleşmeden Batı felsefesiyle beraber gitmişse ve zamanın ideolojilerinden etkilenmişse, İmam-ı Gazali gibi müstesna kafalar, onlar Allah'ın yardımıyla kendini muhafaza etmiş. Onlar bile sınırdan dönmüşler. Onlar bile çok ciddi fikir çileleri, ızdırapları çekmişler. El-Munqid mined-Dalali okuyanlar Gazali'nin neler çektiğini görürler. Bugün o çileyi çekmeden nefesi, son nefesini irtidatta, riddette, küfürde alanlar var. Dolayısıyla Hoca Efendi diyor ki, bugün öyle bir zaman ki, zamanın galip fikirlerinden, yaygın ideolojilerinden kendini koruyabilen çok nadir insan ve alim vardır. Ekserisi maalesef zamanın efkarından müteessir olduğundan dolayı bugün Kur'an'ı okuyup tam bir Müslüman aklıyla, tam bir asrı saadet düşüncesiyle Kur'an'ın muradını, Allah'ın muradını bize söyleyebilecek insan yok denecek kadar nadirdir. İşte bundan dolayı içtihat kapısı kapalıdır, kapalı olmalıdır buyurmuştur. İşte bu kapının açılması önce kalbin açılmasına bağlıdır. Ataullah İskenderi diyor ki, senin kalbin daha Allah'ın tasarruflarıyla, tecellileriyle tanışmamış ki. Kendi kendine ördüğü perdeleri kaldırmamış ki. Sen hala dünya sevgisiyle meşgulsün. Sen hala nefsinin arzularına mahkumsun. Böyleyken nasıl olur da Kur'an'ı Allah'ın istediği şekilde anladığını iddia edebilirsin diyor bize. Cenab-ı Hak bir an önce gönlümüzü her zerremizle beraber Allah'ın nurlarına mazhar kılmaya bizleri muvaffak eylesin diyor ve hepinizi Rabbul Alemine emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.